Herkese merhaba arkadaşlar, bu sefer arkadaşlar size bilgisayar köşemi tanıtacağım. Arkadaşlar şimdiden bu kameradan ayrılıyorum çünkü ikinci kamerama geçeceğim. O zaman geliyorum. Ama aynı görünüm olacak. Değişim olmayacak çünkü bu bu kameranı çift aldım arkadaşlar. Şu an açalım. Açtık şu an. Tamam, okey. O zaman ben geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Benim çok mu bilgisayar köşemi merak ediyorsunuz? Yorumlar geldi. O zaman arkamda şimdiden bir tane televizyon var. Burada bir fişim var. Her şeyim takılı. Bilgisayar şarj aleti, ışığım takılı. E, ne, kameramın şarj aleti takılı. Kendi klavyemin şarj aleti takılı. Her şeyim takılı orada. Ve şimdi o zaman bir dakika. Ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Haydi abi gösteriyorum. Burada bir bilgisayarım. Burada bir tripodum var. Videolar çektiğim. Aslında bu mikrofonluk. Mikrofon şu an yanımda değil. Şu aslında bunu ben yaptım. Evet. Ve burada bir ışığım var. Şarj aletim var arkadaşlar burada. Bayağı ısınmış. Bu arada. Ay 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 ne oldu arkadaşlar? Ekran parlaklığı kısılmış. Özür dilerim. Şimdi burada bir şarj aletim. Tripodum var arkadaşlar burada. Ve burada arkadaşlar bir tane klavyem, bilgisayarım gibi bir şey var. Kulaklığım var. Burada arkadaşlar bir tane kameram var. Bakın şu bilgisayarda falan görüyorsunuz. Bilgisayarın iç tarafında. Ön tarafı sevmiyorum arkadaşlar. Kapanırken zor oluyor. Ve arkadaşlar burada bir mouse'um var. Ha hoparlörüm var iki tarafta. Ve arkadaşlar şurada bir tutacağım var, tripodum var. Onu gösteremedim. Annem verdi bunu da, pembe. Hiç sevmem. Burada bir tane kırmızı aynasından tutacağım var. Burada da bakın bu kamerayı şöyle koyuyorum mesela arkadaşlar. Şu an güzel görünüyordur inşallah kamera. Böyle video çekiyorum, geliyorum. Pardon arkadaşlar, iki daha. Ay arkadaşlar küçüklerin hiç isteği bitmiyor. Geldi klavyede aldı arkadaşlar buradan. Bir işte, işte arkadaşlar böyle burada bir tane klavye var. Daha demin gösterdim zaten. İşte burada arkadaşlar bir tane yedek şeyim var. Daha deminki gösterdiğim şey kamera var ya, onun çift iki tane aldım arkadaşlar. Bu kamerayı çok beğeniyorum. Bakın Trendyol'dan iki tane sipariş verdim bundan. Bunun fiyatları ba- bayağı pahalı oluyor. Mesela arkadaşlar şu an bu kameranın şarjı yok. Açılmıyor mesela. Nerede açma tuşu? Heh, şurada. Şurada açma tuşu. Ama bunun bakın bataryası şu an şarj oluyor şurada.
Burada bakın şarj şeylerim var. Şarj bir, bir şey kablom var. Burada da ışığım kablosu var. Televizyon kablosu var şurada. Bu da tabletimin şarj aleti var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu tabletimin tripodu koyalım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın, seviyorum. Bye bye.